Merhabalar arkadaşlar, bugün Polisan Holding'in teknik analizini yapacağız. Teknik analize başlamadan önce öncelikle şu hatırlatmayı yapmam lazım. Kesinlikle bu yaptığım teknik analiz ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Bu analiz ve yorumlara göre yatırım yapmayınız arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra analize başlıyorum. Arkadaşlar, Polisan Holding gördüğünüz gibi start almış, hedef görmüş. Artık bundan sonra düşüşe geçen bir hisse şu an görüldüğü gibi. Şu an düşüş kanalında ve tepki alımlarıyla yukarı aşağı yukarı aşağı ine ine bir şekilde aşağıya doğru getirilmeye çalışılmakta. Polisan Holding şu an analizlerini yaptığım zaman benim gördüğüm şu arkadaşlar. Şu an tam hisse destek yapmış durumda ve yukarı ve aşağı aynı yönde eşit mesafede durmakta. Polisan Holding ile ilgili eğer şu anda bu hisseyi almayı düşünen arkadaşlar varsa, yani aşağısı ve yukarısının eşit mesafede olduğunu, yani riski yarı yarıya aldıklarını bilmesi gerekir. Yani en azından ben şu an için benim için uygun değil. Bu seviyeleri ölçecek olursak arkadaşlar, aşağıda inebileceği, ya burası destek noktası mesela, şu an destekte. Güzel destekte, yaklaşık 3-3,5 civarında destekte. Burayı kırması durumunda aşağıda %13'ü var hemen hemen, bu fitiller dahil etmezsek, ve daha kötü olarak da %33'ü var arkadaşlar. Yani eğer endeksle ilgili herhangi bir sıkıntı olması durumunda %33 kaybettirebilir. Bu kanala girebilir. Tabii bu kanala girdiği zaman daha aşağı düşmeyecek diye bir şey söz konusu değil ama şu an için görülen bu arkadaşlar. Ya da şunu yapabilir. Bakın şurada yaptığı hareketleri yapabilir. Şöyle birazcık daha büyütüm, daha net görülecektir. Yani bu kanala girer, bu şekilde oyanları yukarı verebilir ya da bu kanalda da oyalanabilir, yukarı atabilir. Ancak dediğim gibi şu an tam ortada, yani yukarıya da aşağıya da eşit mesafedeyim diyor ama şu an tam hisseyi arkadaşlar destekte durdurmuşlar. Tam şu desteğinde desteğinin birazcık üzerinde durdurmuşlar. Yukarıda ise hemen hemen aynı olarak, yani 13 kırması halinde 33 fitilleriyle beraber 33, belki birazcık daha şu fitilleri de dahil edersek birazcık daha üstüne yapabilir ama aşağısı ve yukarısı aynı arkadaşlar. Arada fark yok. %33, %33 ikisi de aynı eşit mesafede. Şunu da hatırlatmam lazım. Tabi burada hisse sert düşüş yaparsa bu 33'ü görür. Yani ama oyalanarak aşağı doğru hareket ederse, yavaş yavaş aşağı hareket ederse %33 olmaz da %37'ye kadar inebilir. Yani bakın, hissenin bir anda gitmesiyle oyalanarak aşağı inmesi arasında çok büyük fark var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani bunu haftalara yaydığınız zaman, yaklaşık bir aylık süreye yaydığınız zaman %33 oluyor. Ne oluyor? %40'lara çıkıyor. Yani bunu da göz önünde bulundurun. Ben şu an dediğim %33 rakamı belki burada oyalanırsa Daha da aşağı olabilir. Mesela yukarıda %33 dedik ama dediğim gibi oyalanırsa bu yukarıdaki %33 %20'lere kadar inebilir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Yani illa %33'ü beklemeyin. Şu sert hareketleri yaparsa bakın şu iniş ve çıkışları, şu sert hareketleri yaparsa bu dediğim rakamları bir anda görebilir. Yani şu an kötüsü ve iyisi bu şekilde. Ancak bu en kötüsü değil arkadaşlar. Allah korusun endeksle ilgili bir çöküş olursa şu kanal var ya, şu kanala kadar getirebilirler arkadaşlar. Şu kanala kadar 1,5'lu rakamlara kadar bu hisse gelebilir. Oraya gelmese bile şurada tutunsa bile, evet aynen 1,5 rakamlar. Bunlar hissenin en kötü yerleri. Şuralarda ara destekleri falan var arkadaşlar ama dediğim gibi şu kanal kırıldığı zaman ciddi anlamda aşağı gelebilir, bilginiz olsun. Şu saçakları yapabilir. Ben şu an orta vadede bunu söyledim ama aşağıları da var arkadaşlar. Bunu da bilin yani. Bu riski aldığınızda bilginiz olsun. Yani bu riski de alıyorsunuz. Polisan Holding'in bir de 100 endeksi bazında kıyaslamasını yapalım arkadaşlar. Evet. 100 endeksi üzerinde de aynı şeyi gördüm arkadaşlar. Baktığım zaman yani eşit mesafede, gene orta mesafede. Şurası destek yapmış. Şu desteği %3'lük aşağıda bir desteği var. Onu kırması halinde göreceği ilk hedef 10'lar, %10'lar aşağısı var. %23 var. En kötü şartlarda %33. Bak burası da aynı şekilde burayı veriyor. %33'ü veriyor. Yukarıdaki durum da aynı arkadaşlar. Yani %33, %33 bu bilginiz olsun. Aşağısı ve yukarısı bu şekilde. Bu riski alarak bu hisseye girmek durumunda kalıyorsunuz. Yani eşit mesafede, yani düşünce yukarıya çıkacağını düşünüyorsun. Şu an tepki alımı gelebilir. Hissenin düşüşü yavaşlamış. Tepki alımı yukarıya doğru gelebilir. En kötü şartlarda %10 gelebilir. Ancak bunu endeksin desteklemesi lazım. Endeksle ilgili bayramdan sonra kötü bir durum olursa, yani eksi olursa buralara çıkmayabilir arkadaşlar. Aşağı inebilir, bilginiz olsun. Endekse bakmak lazım. Bu dediğim seviyelere de belirleyici olan endeks olacak. Ama hissenin genel yönü aşağı olduğunu bilmeniz lazım. Artık yavaş yavaş hisse hedef görmüş ve aşağı doğru iniyor. Şu an için yeni bir hedeften söz etmek mümkün değil. Sadece aşağı inerken gördüğünüz tepki alımlarında para kazanmak mümkün ama aşağı inişlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sert oluyor bu hissenin. Çok sert hareketleri var. Satış imkanı bile neredeyse vermiyor. Bakın bıçak gibi aşağı inmiş. <clears throat> Şimdi bu değerleri yazalım arkadaşlar. Polisan Holding'in değerlerini yazalım. Evet. <clears throat> Aşağıdaki ben öncelikle şu dosyayı bir açayım.
Arkadaşlar bu notları ben kendim için de alıyorum. Yani yaptığım analizleri kendim de kullanıyorum. Ancak tabii mantıklı yerlerden alıyorum. Böyle her yerden almıyorum. Sizin tercihiniz nedir onu bilemem. Ama bu hisse için özellikle arada bir hisse olduğunu söyleyebilirim. Şu an destek yapmış ve aşağıda inebileceği ciddi yerler olduğu gibi yukarıdaki çıkacağı yerler de aynı. Bu hissenin şu an aşağıda tutunabileceği 2.92. Aşağısı 2.92. Kırması halinde 2.92 kırması halinde arkadaşlar, şöyle yanlış yapmayalım. 13'ler 14'ler var. 2.60 diyeyim ben buraya. Aşağıda 2.60'ı var. Daha kötü senaryoda burada kırması halinde ise %33. 2'lere kadar yolu var arkadaşlar. 2'lere kadar inebilir ama daha aşağısı var mı? Eğer bu kanala girerse indeks kötü olsa daha aşağısı da var arkadaşlar. Ama şu an için onu yazmıyorum. Bilginiz olsun. Daha aşağısı da var. Aşağısı yok değil ama burası tutunabileceği güzel bir yer. Yukarıda ise arkadaşlar yukarıdaki çıkabileceği tepki alımıyla çıkabileceği yerler ise şurası 3.42. Ben bunları not alayım. %33 de yukarısı vardı. Yaklaşık olarak. 4 diyelim buna. 4. Belki şu fitillere beraber 4'ü birazcık geçebilir ama ben onu yazmıyorum. 4, 4.20 olabilir. Onu da yazayım hatta 4.20. Yapabileceği rakamlar şu an için bunlar. Arkadaşlar bunu da ben not alayım şurada. Aşağıdaki yeri 2.92 3.42 demiştik. Şuraya yazalım. 3.42. 3.42'yi kırması durumunda inebileceği diğer bir destek noktası 2.92. 2.92 kırılması durumunda 2.60. 2.60'ın kırılması durumunda ise 2'lere kadar inebileceği 4 tane hedef var arkadaşlar. Yukarıda ise yukarıda da aynı hemen hemen çıkabileceği noktalar. Şu yanlış oldu arkadaşlar. Şu yanlış oldu. Şu 3.42 ben yukarı yazacaktım. Aşağı yazdım. 3.42.
4. 4'ü kırmasına halinde birazcık daha fitillerle beraber belki 4, 4.20 diyebiliriz buna. Şu anda Polisan Holding'in yapabileceği bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Bunlar kendime notlardır. Ancak şu an hisse ortada arkadaşlar. Görüldüğü gibi hisse tam ortada. Aşağıda inebilir, yukarıda çıkabilir. Ancak şu an bakın destekte tutulmuş. Düşüşü yavaşlamış. Destekte tutulmuş. Şu an hisse destekte. Ama endeksle ilgili olumsuz, burada endeksi takip etmeniz lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki altın da yükselişe geçti. Altının yükselmesi ve doların yükselmesi endekse olumsuz yansır. Yani olumsuz sebepler olabilir hisselere falan. Bu da endeksle ilgili olumsuz tabii senaryolarda bu hisseler de aşağı doğru inebilir arkadaşlar. Şu destekleri var. Tutundu tutundu bu aralarda falan. Tutunamazsa emin olun ki aşağılara inebilir. O hatırlatmayı bir daha yapayım arkadaşlar. Bakın oyalanarak gelirse ben 2 dedim ama bu 2 olmayabilir. 1.90'lar da olabilir. Daha aşağısı da olabilir. Yani bu trend çizgisi üzerinde kaldığı sürece <clears throat> bu oyalanarak geldiği sürece bu hedefler farklılıklar gösterebilir rakamlarda. <clears throat> Ufak tefek farklılık olabilir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmanız lazım. Bir dahaki teknik analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.